Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Akbük Sahil Emlak'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Akbük'teyiz. Çok güzel lüks bir site içerisinde giriş katı 2+1 daire tanıtmaya geldik arkadaşlar. Dairemiz Akbük merkez konumunda, full deniz manzaralı. Şu anda bulunduğumuz yer zaten havuz. Havuzdan full deniz manzaralı. Dairemiz şu köşe konumunda. Çok güzel bahçeli, çiçekli, böcekli, çok güzel nezih bir site arkadaşlar. Denize mesafemiz ortalama işte 1 kilometre var veya da yok bile. Buradan full boğazı görüyor. Didim'e kadar görüyor arkadaşlar. Dairemiz 2+1 açık mutfaklı sıfır bir daire arkadaşlar. Sıfır bir daire. Fiyatımız nedir? 100 bin euro. 100 bin euro. Emsal olarak bölgede şu anda bu fiyatlara kesinlikle daire yok. 2+1 yok. 1+1'ler şu anda bu bölgede ne kadar? 4 milyondan başlıyor bu bölgede. Hatta şu aşağıda bir Aryum'da bir 1+1 tanıttık. 3 milyon 250 bin liradan sahibi 3 milyon 150'ye vermedi değil mi sahibi? <laughs> 3 milyon 150'ye vermedi. Burası çok güzel konseptli güzel bir daire. Gördüğünüz şekilde zaten bayağı hani anlatmamıza bile gerek yok. Atakent Didim sitesi burası arkadaşlar. Atakent Didim sitesi. Kocaman güzel bir havuzu var. Dairemiz sıfır. İskanı alınmış. Kat mülkiyetine dönmüş. Çok güzel nezih bir sitede arkadaşlar. Denize mesafemiz ne dedik? 1 kilometre dedik değil mi? Şöyle dairemize doğru çıkalım. Şu bahçeye bakar mısın? Bu gerçekten çok güzel. Yani her yerde böyle bir peyzaj alanı yok. Burası gerçekten özene bezene yapmış. Çok kaliteli bir işçiliği var. Duvar taş duvarlı. Evi de bu ev neyi andırıyor? Bodrum evlerini andırıyor. Bodrum evlerini andırıyor. Burada çocuk parkımız var. Basket sahamız var. Baktığın şekilde basket sahamız var. Çocuk parkı var. Aşağıda araç park alanları da var. Geldiğiniz zaman aracınızı içeriye rahatlıkla park edebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan biraz merdiven çıkalım. Burası yüksek giriş. Balkondan full ve net denizi görüyor. Burası küçük bir peyzaj alanı, bir bahçe alanı. Tamamıyla daireye ait. <clears throat> Şuna bakar, bunlar yeni tip sistem biliyor musun? Çok güzel yapmış ama. Yeni nesil panjur diyoruz bunlara. Dairemize balkonundan giriş yapalım. Burası dairemizin balkonu. Girişi arka taraftan, biz balkondan girdik. Burası kendine ait bahçe alanı. Tam olarak nereye kadar? Şu ışıklandırmaya kadar kendine ait bahçe alanı. Burayı isterseniz kendiniz de çiçek falan ekebilirsiniz. Sevdiğiniz bir çiçek varsa ekebilirsiniz. Buradan oturduğunuz yerde balkondan net ve net denizi izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Dışı Binanın dışını görüyorsunuz. Taş patlamayla, yani patlatma taşlarla donatılmış çok güzel bir sistem yapmış. Balkonları güzel, keyifli. Şuradan içeri gidelim. Panjurları da var arkadaşlar. Bu normalde bu ön beyaz panjurlu, yan taraftakiler bu şekilde bu renke değişik sistemde bir panjur yapmışlar. Burada salonumuza giriş yaptığımızda <clears throat> burası mutfağımız. Çok büyük bir mutfak değil. Yani biliyorsun yazlık yerlerde hani böyle yerleri kullanıyor. Klimamız mevcut. Çok güzel bir şey var. Ankastre setimiz var. Bu şekilde Arçelik ankastre sıfır ankastre setimiz var. Klimamızı gösterdik mi? Gösterdik. Buradan bir yatak odası. Şurayı açmadık değil mi? Işıkları açmadık. Şurada bir şey açalım ya. <clears throat> Biraz aydınlık olsun. Şöyle aydınlık olsun. Ferah olsun içerisi. <clears throat> Burası bir yatak odası. Bu yatak odasında klima yok. Bir tane klima koymuşlar. Ankastre takımı koymuşlar. Dairemiz sıfır. Halen naylonlar üstünde kapıların. Lake kapılar bunlar arkadaşlar. Burada banyomuz ve WC'miz. O da güzel dizayn edilmiş. Çamaşır makinemizin yeri burası. Dolaplarımız burada. Duş kabinimiz burada. O da gayet güzel. Keyifli. Kaç metre burası? 60 metre net kullanımı var. Bu dairenin net 60 metre kullanımı var. Burası da vestiyer şeklinde hazırlanmış, tasarlanmış. Bu şekilde ayakkabılık ve vestiyer şeklinde tasarlanmış. Burası da bu şekilde. Aslında ana girişimiz burası. Bu şekilde ana girişimiz buradan. Şuradan da giriyorsunuz. İsterseniz ön balkonu kullanın. Bu zaten 1 numara diye geçiyor. Bu daire 1 numara diye geçiyor. Ve evet, bence de 1 numara. Çok güzel bir daire. Bu yatak odamızdan da denizi görebiliyoruz. Şuradan da direkt denize bakıyoruz. Önünüzde güzel bir ağaç var. Burayı nasıl kullanabilirsiniz? Olarak da kullanabilirsiniz. Daimi olarak da kullanabilirsiniz. Çünkü yaz kış oturan insanlar da var. Gerçekten bu çok güzel bir site. Fiyatımız 100.000 euro. Şu anda Akbük'te 100.000 euroya 2+1 gerçekten yok. Yani olanlar ya eskidir, hatırlıyor musun? Bir paylaşmıştık 2+1 bir sitede fiyatı ne demişti? 3 milyon 650 bin lira, 3 milyon 500 teklif ettiler, vermedi. Eski bir daire bir de burası. Yani orası bahsettiğim yer. Burası sıfır bir daire arkadaşlar. İskanı alınmış, kat mülkiyetli, dolapları falan hepsi çok güzel. Ankastre takımında hediye etmişler.
Bir tane de klima var burada. Ondan sonra işte vestiyeri, dolabı falan da yapmışlar. Konum olarak da çok güzel bir yerde. Burada oturup sabah kahvaltınızı denize karşı yaptığınız zaman gerçekten mükemmel bir havaya sahip. Bak şu anda güzel de esiyor, serin serin esiyor. Sıcak değil. Normalde şu anda 26-27 derece hava sıcaklığı. Burası şu anda ortalama, yani bulunduğumuz yer 16-17 derece anca var, biliyor musun? Çünkü esiyor. Güzel bir rüzgar esiyor. Buradan çıkıp havuzunuza girebiliyorsunuz. Havuzunda yüzdüğünüzde burada kafesi var. Duş alma yerleri var. Çocuk park alanı var. Ondan sonra basket sahası var. Aşağıda araç park yerleri de var. Hani siteye girdiğinizde güvenlikli site burası arkadaşlar. Kaçırılmayacak fırsat burası. Aidatı 1000 TL yıllık, yani kaça geliyor? 12.000 liraya geliyor. Bu tabi her şey içinde. Havuzu, işte ne bileyim bakımı, bahçe bakımı, her şey içinde arkadaşlar. Fiyatımız ne dedik? 100.000 euro, kaçırılmayacak fırsat. Bu denize mesafesi 1 kilometre. Başka da bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.